Panoramanews haber portalından merhaba. Bizi takip edenler bilecektir ki daha önceki videolarımızda da yirmi altı Haziran iki bin on dokuzdan sonra asker alma kanunu yürürlüğe girdiği ve bin yüz on bir sayılı askerlik kanunu yürürlükten kaldırdığından yurt dışında çifte vatandaşken yapılan askerliğin Türkiye'de artık bu tarihten sonra başvurulması halinde sayılmayacağını defalarca anlatmıştık. Neden? Çünkü yeni kanunda böyle bir hüküm yoktu. Yani bunların faydalanabileceklerine ilişkin sadece ne vardı? Eğer o ülkeyle ikili sözleşme varsa, uluslararası sözleşme veya kanunla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin olduğu gibi eğer kanunla belirlenmişse Türkiye'de o askerliğin sayılacağına ilişkin olarak evet bunlar Türkiye'de sayılacak. Ama ikili sözleşme yoksa daha önceden yapılan askerlikler eğer başvurulmamışsa o zaman sayılmıyordu ki bunu da defalarca anlatmıştık. Ancak bununla ilgili bir gelişme oldu. Çifte vatandaşken yurt dışındaki Milli Savunma Bakanlığı'nın ve Bakanlar Kurulu kararına göre belirlediği ülkelerdeki yapılan askerlikler, istisnai durumlar var. Bunlar eğer bu tarihten önce yapılmışsa ve bununla ilgili olarak yeniden başvurulacaksa işte bununla ilgili olarak bir gelişme oldu. Bu yasak mevzuattan kaldırıldı. Artık bu vatandaşlarımız eğer çifte vatandaşken yaptıkları o ülkelerde, örneğin Almanya'da yapılmış, Avusturya'da yapılmış veya diğer ülkelerde yapılmışsa, sayılan ülkeler tabii ki hepsi değil, bunlar artık sayılacak. Ben bunu bu videoda ayrıntılarla sizlerle paylaşacağım. Videomuz başlıyor. Evet, videonun da başında söylediğimiz gibi bu askerlikler, çifte vatandaşken yapılan, yurt dışında yapılan askerlikler Bakanlar Kurulu ve Milli Savunma Bakanlığı'nın belirlediği ülkelerde yapılmışsa bunlar yirmi altı Haziran iki bin on dokuza kadar başvurulması üzerine sayılıyordu. Zorunlu askerlik veya zorunlu sivil hizmet şeklinde yapılmışsa bunlar sayılıyordu. Ancak bu tarihten sonraki kanun değişikliğinde yeni asker alma kanunu yürürlüğe girdiğinden böyle bir hüküm olmadığından bunlar sayılmıyordu ki bunu da defalarca size duyurduk. Olmaz dedik ki bazı vatandaşlarımız hep bize başvurdu. Bununla ilgili konsolosluklara başvurduklarını ve red kararı aldıklarını, red cevabı aldıklarını söylediler. Peki bunun hukuki dayanağı ne idi? Milli Savunma Bakanlığı tarafından yirmi iki Temmuz iki bin yirmide çıkarılan asker alma yönetmeliğinin geçici beşinci fıkrası. Bakın göstereyim orada ne diyor? Asker alma yönetmeliğinin geçici beşinci fıkrasına göre çok vatandaşlık hakkına sahip olan, yani çifte vatandaş olan ve bulundukları yabancı ülkede yapmış oldukları askerlik hizmetleri nedeniyle Mülga bin yüz on bir sayılı kanun, yani eski askerlik kanunu kapsamında muafiyet hakkı olanların kanun yürürlüğe girdiği yirmi altı altı iki bin on dokuz ki bu tarih hariç tarihinden önce yurt dışı temsilciliklere başvurmuş olmaları halinde bu talepleri yerine getirilir diyordu. Yani dayanağı buydu konsoloslukların reddetmesinin sebebi. Ne diyor burada? Başvurması halinde. Ne zamandan önce? Yani en son yirmi beş Haziran iki bin on dokuza kadar başvurmaları gerekiyordu. Başvurmamışsa o zaman bu maddeye göre reddediyorlar. Yapılan askerliği kabul etmiyorlar. Diyorlar ki siz yeniden eğer şartları varsa, dövizli askerlik yoksa, bedelli askerlik yoksa fiili askerlik Türkiye'ye gideceksiniz. altı ay askerlik yapacaksınız diyorlardı. Ancak bu vatandaşlarımızın hakları aslında kazanılmış bir hak. Daha önceden bu muafiyet hakkını elde etmiş insanlar. Onun için bunun kabul edilmesi gerekiyordu. Ama kanunda böyle bir şey yok. Yani bunun kabul edileceğine dair okey tamam ama kabul edilmeyeceğine dair de bir hüküm yoktu. Yönetmelikle getirmişlerdi bunu. Yani kanunda olmayan bir şeyi yönetmelikle koymuşlardı. O zaman bunun kabul edilmesi gerek. Çünkü kazanılmış bir hakkı siz sırf başvurmadı diye kabul etmiyorsunuz. Yabancı ülkede yapılan askerliğin üstüne bir de Türkiye'de askerlik yükümlülüğü veriyorsunuz çifte vatandaşlara. Bu anayasamız tarafından kabul edilen temel hak ve özgürlüklere de aykırıydı. İşte bunu gören Milli Savunma Bakanlığı nihayetinde yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dörtteki resmi gazetede yayınlanan yönetmelik değişikliğiyle bu geçici beşinci fıkrasını yürürlükten kaldırdı. Aynı tarih itibariyle de yürürlüğe sokmuş oldu yani bu yönetmelik değişikliğini. Böylelikle bu vatandaşlarımızın yurt dışında yaptıkları, yabancı ülkede yaptıkları, çifte vatandaşken yapmış oldukları askerliklere artık bu tarihten sonra başvurmaları halinde sayılacak. Ki bununla ilgili olarak da Milli Savunma Bakanlığı sık sorulan sorular kısmında buna bir örnek vermişti. Bakın onu sizinle paylaşayım. Burada da askerliğin sayılacağı açıkça belirtiliyor. Yani kısacası örneğin bin dokuz yüz doksan sekizde Alman vatandaşlığına geçerek çifte vatandaş olan diyelim ki Orkun Bey iki bin dokuzda Almanya'da askerlik yapmış. Zorunlu bir askerliği var veya sivil Dienst dediğimiz sivil hizmet olarak yapmış. İşte yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dörtten sonra eğer Orkun Bey konsolosluğa bağlı olduğu dış temsilciliğe, yani konsolosluğumuza başvurduğunda bu Almanya'da yapmış olduğu iki bin dokuzdaki askerliği Türkiye'de sayılacak. İşte bu yönetmelikteki bu Hükmün kaldırılması Orkun Bey gibilerin önünü açmış oldu. Peki bu haktan herkes mi faydalanabilecek? Elbette ki hayır. Çünkü daha önceki bin yüz on bir sayılı askerlik kanununun ikinci maddesinin son fıkrasına göre bu hak veriliyordu. Yani kazanılmış hak buna göreydi. Aynı zamanda da bu hak etme, yani bu haktan yararlanma şartları da kişinin çifte vatandaşlığı elde etmesine, askerliği yaptığı ülkeye, askerlik yaptığı ülkedeki zamana ve yabancı ülkede yaptığı askerliğin türüne göre değişiyor. Bunları tek tek izah etmeye çalışayım hızlı bir şekilde. Öncelikle çifte vatandaşlığın elde ediliş şekli. Şimdi bin yüz on bir sayılı askerlik kanununun ikinci maddesinin son fıkrasında diyor ki, yurt dışında doğup o ülkede ikamet edenlerle kanuni rüşt yaşına, yani on sekiz yaşına kadar yabancı bir ülkeye gitmiş olanlardan bulundukları ülke vatandaşlığını da kazanan Türk vatandaşları diyor. Yani çifte vatandaş olmuş olması gerekiyor. Buradaki şart ne? Vatandaşlığın elde ediliş şekli olarak ki bunlarınki sayılacaktır. Birincisi yurt dışında doğup yurt dışında ikamet eden veya kanuni on sekiz yaşın altında gelmiş olması gerekiyor yurt dışına. Ondan sonra çifte vatandaşlığı elde etmiş olması gerekiyor. Bunların o ülkede yapmış oldukları, çifte vatandaşken yapmış oldukları askerlikler Türkiye'de sayılacak. Ama neydi? Hepsi değil. on sekiz yaşından sonra gelmiş, çifte vatandaş olmuş veya yurt dışında doğmamış, aynı şekilde on sekiz yaşından sonra gelmiş, çifte vatandaşlığı elde etmiş. Çifte vatandaşken de o ülkede askerlik yapmışsa bunlar sayılmaz. Yani bunlar bu haktan faydalanamazlar. Askerlik hizmetinin türü de önemli tabii ki. Yine mevzuat ki Bakanlar Kurulu'nun bin dokuz yüz doksan üçte çıkartmış olduğu kararla da bu detaylandırılmıştır. Bunların faydalanabilmesi için işte kanuni rüştü yurt dışında doğmuş, ikamet ediyor veya on sekiz yaşından önce gelmiş, tamam, bu şartları yerine getiriyor. Ama askerliği nasıl yaptı orada? Eğer askerliğini zorunlu hizmet olarak yapmış ise, yani zorunlu bir askerlik var ise evet bunlar sayılıyor. Veya askerlik yerine zorunlu sivil hizmet yapmışsa, Almanya için söylüyorum, yani Zivildienst olarak yapmışsa evet bu da Türkiye'de askerliği yapmış olarak sayılacak. Ama bunların dışında işte kanuni rüşt yaşından sonra gelip çifte vatandaş olup o ülkede asker yapan, bunlarınki sayılmayacak. Bu bir. İkincisi, Türkiye'de askerliğine başlayıp herhangi bir sebeple çıkıp yurt dışına gidip orada çifte vatandaşlığı alanların da yapmış oldukları askerlikler Türkiye'de sayılmaz. Türkiye ile savaş halinde olan bir devlette veya o devlete destek veren bir devlette yapılan askerlik Türkiye'de askerlik hizmetinden sayılmaz. Yabancı ülkede askerlik hizmetlerini yerine getirirken işte Türkiye'nin iç veya dış güvenliğini tehlikeye atacak bir faaliyette veya kanun suç saydığı bir eylemi yapanlar, ki bu iktisadi ve mali bir güvenliğini, Türkiye'nin güvenliğini etkiliyorsa bunların da yaptığı askerlik Türkiye'de sayılmıyor. Diğer biri de o yabancı ülkede, diyelim ki Avusturya'da muaf olmuş. Askerlikten herhangi bir sebeple muaf olmuşlarsa bunların da yapmış oldukları askerlik, yani muafiyet halleri Türkiye'de yapılmış askerlik olarak kabul edilmez. Diğeri de Türkiye gibi eğer o ülkede varsa böyle bir imkan, bir bedel karşılığında askerliğini yapmış sayılıyorsa, örneğin bizdeki gibi dövizli askerlik gibi, bunlar da Türkiye'de yapılmış bir askerlik olarak kabul edilmezler. Yine uyruğunda bulunduğu ülkede askerlik hizmetini zorunlu fiili bir askerlik veya sivil bir hizmet olarak yapmadan muafiyet olmuşsa, işte bunların da askerlikleri Türkiye'de sayılmıyor. En önemli konulardan biri de askerliğin yapıldığı ülkeye göre bu haktan faydalanıp faydalanmama değişiyor. bin yüz on bir sayılı kanunun ikinci maddesinin son fıkrasına göre bunlar evet çifte vatandaşların yurt dışında yapacakları askerlikler diğer şartlar yerine gelirse sayılacak ama hangi ülkeler olacağına ihtiyaç duyulduğunda o zamanki mevzuata göre Aralık ayında Dışişleri ve İçişleri Bakanlığı'nın da görüşü alınarak Milli Savunma Bakanlığı tarafından belirleniyordu bu ülkeler. Ona göre zamanla işte giren ülkeler oluyor, çıkarılan ülkeler oluyor. Çünkü ülkelerde de mevzuat değişiyor. Ona göre kabul edilip edilmeyeceği de buna göre Milli Savunma Bakanlığı tarafından belirleniyordu. Bu ülkeler başta şu şekildeydi. Almanya, Avusturya, Danimarka, Finlandiya, Fransa, İsrail, İsveç, İsviçre, İtalya, Norveç, Yunanistan, Tunus ve Suriye olarak belirlenmişti. Ancak bu ülkelerin bazılarında zorunlu askerlik kaldırıldığından belirli bir yaş grubu için veya tamamen askerliğin kaldırılması sebebiyle listeden çıkartılanlar oldu veya çeşitli sebeplerle listeden çıkarılanlar oldu. Örneğin Suriye yirmi altı Ocak iki bin on sekiz tarihinde listeden çıkarılmış. Aynı tarihte bunun yerine Azerbaycan'da yapılan askerlik Türkiye'de sayılacağına ilişkin Azerbaycan listeye alınmıştı. Zorunlu askerliğin kaldırıldığı ülkelerdeki istisna uygulamalarını da şöyle sıralayalım. Hollanda'da bir Ocak doksan yediden itibaren zorunlu askerlik kaldırıldığından bu tarihten sonra yapılan askerlikler, İşte Belçika'da bir Ocak bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren zorunlu askerlik kaldırıldığından bu ülkede yapılan askerlik, yani bu tarihten sonra yapılan askerlikler. Fransa'da ise bir Ocak doksan dokuz tarihinden itibaren otuz bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinden sonra doğmuş olanların askerlik yapma yükümlülükleri kaldırıldığından da bu tarihten sonra, yani bir Ocak doksan dokuzdan sonra bu yetmiş sekiz sonrası doğanların yaptıkları askerlikler Türkiye'de sayılmıyor. İtalya'da bin dokuz yüz seksen beş doğumlulardan itibaren zorunlu askerlik hizmeti bir Ocak iki bin beşten itibaren kaldırıldığından bu tarihten sonra yapılan askerlik, İsveç'te zorunlu askerlik hizmeti bir Temmuz iki bin on tarihinde, Almanya'da ise bir Temmuz iki bin on birde kaldırıldığından bunlar listeden çıkartılmıştır. Demin de söylediğim gibi Suriye iki bin on sekizde listeden çıkartılmış, aynı zamanda da Azerbaycan listeye eklenmiştir. Yani bu istisnai durumlarda zorunlu askerliklerin kaldırıldığı ülkelerdeki bu tarihlerden önce, zorunlu askerliğin kaldırıldığı tarihlerden önce yapılan askerlikler sayılıyor. Onlar başvuru üzerine bu yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dörtteki değişiklikten sonra sayılıyor. Ama bunlardan sonra zorunlu askerliğin kaldırıldığı tarihlerden sonra yapılanlar, örneğin Almanya'daki bir Temmuz iki bin on birden itibaren yapılan askerlik artık sayılmayacak, çifte vatandaş olarak yapılsa bile. En son olarak şöyle diyelim, bu yirmi altı Haziran iki bin on dokuzda tamamen kaldırıldığı için başvurular yeni asker alma kanunu yürürlüğe girdiği için aktüel durum son olarak şu şekildeydi. Avusturya, Azerbaycan, Danimarka, Finlandiya, İsrail, İsviçre, Norveç, Yunanistan ve Tunus'ta yapılan askerlikler ile demin söylediğim istisnai olarak kabul edilen ülkelerde yapılan askerlikler Türkiye'de artık kabul ediliyor. Başvuru yapılmak şartıyla. Bu listede tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yok ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hem daha önceki bin yüz on bir sayılı askerlik kanununda kanuni düzenlemeyle hem de yeni yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı asker alma kanununda özel olarak düzenlenmiştir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çifte vatandaşken yapılan askerlik Türkiye'de sayılıyor. Bunları kısaca sizinle paylaşmak istedim. Biraz uzun oldu biliyorum ama tabii ki Almanya özelinde şunu sorabilirsiniz. Şerif Bey, mavi kartlıyken yapılan askerlik, işte yeni Almanya'da Alman Vatandaşlık Kanunu değiştirildi ve çifte vatandaş olma hakkı getirildi. Acaba biz şimdi çifte vatandaş olsak mavi kartlıyken mavi kartlının yapmış olduğu veya vatandaşlıktan çıkartılan daha önceki kanun gereğince, ki bunların da dönme hakkı var, yeniden Türk vatandaşlığını alma hakları var. Bunların o ülkede yapmış oldukları askerlikler bu kapsamda sayılacak mı diye sorulabilir. Bunu da diğer bir videomuzda sizinle paylaşacağım. O videomuzda buluşmak üzere, iyi günler.